Gel hızlı gel bu tarafa. Onun. Koltuk.
Kapı önemli, kapı var.
İşte bu.
En hassas olduğu yer bu.
Anadol deyip geçme. Bu. Yanlış anlaşılma olmasın. Arabaların kralı Anadol. Gençliğimizin katili. <laughs>
Yollar gidişime, sen de bana.
Evet, ülkemiz için inanılmaz bir ürün olan bence Anadol. Ve yekpare koltuk, kemerim var, farkındasınız. Harekete başlıyoruz. Farları yaktım kenardan. Şunu gördünüz mü şunu? Bakın hop! İşte silecekler. İkinci vites. Tek marşta çalıştı araba. Piste deniyoruz, keyif yapıyoruz. Gelin beraber deneyelim.